Aman tanrım, bu rüzgar da nereden çıktı?
Bayan Mital, bakın yılan çıkaracağınıza fırtına çıkardınız.
Çıkın buradan hadi. Hey! Bela nerede? Bela!
Hayır. Eğer bu kız Bela'yı şimdi görürse bütün planımız mahvolur.
Bize asla durmayın dendi. Ne olursa olsun devam etmeliyiz.
Hayır, olamaz. Ayinde dur, yapma.
Camini, ne yapıyorsun? Gelsene. Camini, buraya gel. Mahir, Bela.
Mahir, Bela nerede?
Ben Bela'yı alacağım anne, sen git. Anne ben Bela'yı alırım, sen git. Bela!
Biz de gitsek mi acaba? Ortalık yıkılacak. Hadi gidelim.
Beyla'nın gerçek yüzü birazdan çıkacak. Yılan olduğuna eminim.
Bela! Bela!
Bela, neredeyse görülecektin. Kendini tutmalısın. Mahir seni görebilirdi. Bela. Bela, kendine gel.
Bak, Beyla kaçtı oradan. O tarafa gitmiş olmalılar. Çadırın arkasındadır.
Bayan Mital, gitmek zorundayız. Hadi gidelim.
Hayır hayır, lütfen bekleyin. Birazdan göreceksiniz.
Birazdan ölümü göreceğim. Hadi dışarı.
Lütfen.
Bela! Bela! Bakmıyorum sana. Gel hadi. Bela! Bela!
Hayır. Eğer bir şey yapmazsam birazdan Bela'nın yılan olduğunu görecek.
İyi misin Bela? Bir şey mi oldu sana? Söyle.
Mahir, gidelim buradan lütfen. Gidelim buradan. Teşekkürler Viş. Sen olmasan yakalanmıştım. Yılan olduğumu öğrenmelerine ramak kalmıştı.
Wow, ne fırtınaydı be. Tufan vardı resmen. Peki kimse hava durumuna bakmadı mı?
Amca ben bakmıştım ama bunu bilemedim.
Kes artık Bultu. Böyle kötü bir havanın olacağı günü mü bilemedin?
Kapa çeneni Kuğu. Bütün bunlar senin yüzünden oldu. Sen ve Archie'nin illa gidip köylülerle kaynaşmamız gerekiyordu. Süper plan, mükemmel.
Baba, havanın böyle olacağını kimse tahmin edemezdi.
Kapa çeneni. Bugün yaptığım en büyük hata seni dinlemekti. Şimdi Buşan, yemek getir, acıktım ben.
Aferin kızım, havaya hiç bakmadım. Nasıl yaparsın bunu?
Affedersin.
Ben affederim ama baban ne olacak? Bir de o kadar insana rezil olduk. Onlara ne diyeceğiz şimdi düşünsene. Bir daha olmasın. Sana hiç yakıştıramadım.
Ah Tanrım.
Ne oldu Kuhu?
Anne gerçekten boğuyorsun beni. Archie, ben gidip uzanacağım biraz, olur mu?
Lütfen.
Anne önce biraz dinleneyim, sonra konuşalım, olur mu?
Archie.
Buşan, sıcak süt bizim odamıza.
Ne fırtınaydı ama. Bu arada eğer orada seni utandırdıysam özür dilerim. Teşekkür ederim. İyi ki geldim bugün oraya. Ve bir de özür dilerim. Çünkü ben o kadar insanın içinde ne diyeceğimi bilemedim Bela.
Ben biliyorum ama...
Ne? Ne dedin?
Ne?
Bazen senin ne hissettiğini anlayamıyorum. Çok sert bakıyorsun. Ama herkes güldü. Ama umarım ki sen de eğlenmişsindir.
Nasıl yani?
Yani ben dediklerimle eğer seni rahatsız ettiysem ağzımdan kaçtı. Çok özür dilerim Bela.
Söylerken üzgün değildin ama.
Başka bir şansım var mıydı orada herkesin içinde bilmiyorum. Polomi'yi kaybedip onun çenesini mi çekseydik veya seni aşağılamasına izin verseydim de canını mı sıksaydı yani?
Doğru, hiç canımı sıkılmadı.
Sen de az değilmişsin. Her şeyi biliyorsun. Ne zaman yatağa gidiyorum, ne kadar uyuyorum, ne zaman kalkıyorum, ne zaman telefondayım. Ha, bu arada oraya gitmeden önce bir şey gösterecektin bana. Camini bir şey demişti sanki.
Evet. Camini... O, bunu açmam lazım, affedersin.
Mahir de her şeyi berbat edecekti. Bela nasıl dayanıyor ona bütün gün?
Umarım kimse beni görmemiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.